Az önce kolumdaki akıllı saatte bir tansiyon ölçümü yaptım. Burada da ölçümü görüyoruz. Tıpkı tansiyon aletleri gibi aslında bileğimde şişerek tansiyon ölçümünü gerçekleştirebiliyor. İnanılmaz bir şey gerçekten kolumdaki saat Huawei Watch D iki. Daha önce D bir ilk çıktığında geçtiğimiz sene çok heyecanlanmıştım. Çünkü akıllı saatlerde daha önce görmediğimiz bir teknolojiydi tansiyon ölçme fonksiyonu. Ve aslında öyle hani sensörlerle şunu yaptık bunu yaptık şeklinde değil. Gerçekten kolunuza içerisinde bulunan kompresör, hemen detayını da göstereceğim size. Ee, içerisindeki kompresör kordonun üzerine takılı olan yastığı şişiriyor ve böylelikle hani tansiyon ölçme için gerekli olan o nabzı durdurma, başlatma gibi şeyleri, tam <laughs> tıbbi terimleri bilmiyorum kusura bakmayın. Ee, onları sağlıyor ve böylelikle doğru şekilde tansiyonunuzu ölçebiliyor. Bu niye önemli? Tansiyon hastaları sürekli yirmi dört saat düzenli tansiyon ölçümü yapması gereken insanlar bunu aslında kollarındaki, bileklerindeki bu incecik akıllı saatle gerçekleştirebiliyorlar. Müthiş bir teknoloji bence. Ve bunu aslında alıp siz Sağlık Bakanlığı'nın yine e-nabız uygulamasına da aktarabiliyorsunuz ve böylelikle doktorunuzla paylaşabiliyorsunuz. Ee, inanılmaz bir fikir bence ki fiyatını da değerlendirdiğimizde çok da pahalı olmayan, erişilebilir denebilecek belki de fiyatlara bunu sağlayabiliyoruz. Bu da bence çok önemli. Elbette burada bütçe meselesi, yanlış da anlaşılmak istemem ama hani bir akıllı saat olarak değerlendirdiğimizde eklenen bu kıymetli fonksiyon fiyatı çok da arttırmamış. Onu da sevdim. Öyleyse şimdi biraz neleri değişti? Watch D iki önceki nesille bir kere daha ince, daha kibar, daha şık, daha kullanışlı ve daha fazla teknolojiye sahip. Ayrıca daha da kararlı çalışan bir saat olduğunu söyleyebiliriz. Yani epey bir iyileştirme var. İsterseniz önce bir kutu içeriğinden bahsedeyim. Saati çıkarttığınızda e, yine bu şekilde alıp kolunuza takabiliyorsunuz. Ayarlamalarını yapabiliyorsunuz. Bileğinize uygun şekilde takmanız önemli. Bunun için size bir mezura, aslında bileğinizi ölçebileceğiniz bir mezura geliyor. Aynı zamanda üzerinde e, large beden, büyük beden e, kordonla gelirken üzerine yastığıyla birlikte aynı zamanda orta boylu, hani daha ince bir bileğiniz varsa onu kullanabileceğiniz bir e, kordon da yedek olarak beraberinde geliyor. Ayrıca kablosuz şarj cihazı, hızlı şekilde cihazla şarjını gerçekleştirebiliyorsunuz ki şarj performansından birazdan ayrıca detaylı değineceğim. Ve böylelikle beraberinde kalan diğer dokümanlar çıkmakta. Biraz tasarımdan bahsedeyim. Önceki nesle kıyasla daha da kare bir tasarıma sahibiz. Önceki biraz daha uzunlamasınaydı. Dolayısıyla hani burada iyileştirme olarak daha da iyi bir görünüş sunduğunu söyleyebilirim. Tekerleğimiz var. Böylelikle aşağı yukarı menüler arasında gezinmesi de daha kolay hale gelmiş. Ayrıca alt taraftaki tuşa bastığımızda direkt tansiyon ölçüm sayfasına gidiyoruz ve buradan ölçüm yap dediğimizde bunu da gerçekleştirebiliyoruz. Ekranın kalitesi şahane. Burada hiçbir şüpheniz olmasın. Sürekli açık ekran fonksiyonda bulunuyor.
E, ayrıca çerçevelerin önceki modele kıyasla parlak olması burada alüminyum çerçeveye sahip ve parlatılmış olması da çok daha şık gözükmesini sağlıyor bence. Aynı zamanda telefon görüşmesi de gerçekleştirebiliyorsunuz. Üzerinde hoparlör var ve böylelikle telefon görüşmeleri için de bu saati kullanabilirsiniz. Bu da çok önemli bir iyileştirme. Yani çok daha iyi çalıştığını söyleyebilirim. Android veya iOS cihazlarla uyumlu şekilde kullanabiliyorsunuz. Bunu da tekrarlamakta fayda var. Birazdan uygulama tarafına da ayrıca değineceğim. Huawei Watch D iki ile telefon görüşmesi nasıl yapabilirsiniz? Biraz da onu göstereyim size. Üst taraftaki tuşa basıyorum. Ekran geliyor. Burada kişiler bölümü var. E, Mobil uygulamadan on adet kişiyi seçerek bunları arama yapabiliyorsunuz. Veya eğer seçmezseniz de karşı taraftan gelen aramaların her birini telefondan yanıtlayabiliyorsunuz. Ama aramak için on kişilik bir kapasite var. Bunu hafıza kapasitesi gibi değerlendirebilirsiniz. Üzerine basıyorum. Abim Tunahan var ve onu şu anda arıyorum. Te- tabii ekranda numarasını da gösteriyor ama ben size bakın şu anda abimi arıyorum. O yanıtlarsa onunla da bir telefon görüşmesi yaparız. Ses şiddetinde maksimum aldım.
Efendim?
Abi merhaba, şu anda e, video çekiyorum. <laughs> Seni aradım. Sesim nasıl geliyor?
Gayet güzel geliyor.
Ben de senin sesini çok net şekilde alıyorum bu arada. Hoparlör epey kuvvetli.
Evet, ben de çok rahat duyuyordum.
Tamamdır. Görüşürüz o zaman. Teşekkür ederim.
Rica ederim, görüşürüz.
İşte bu şekilde telefon görüşmeleri de gerçekleştirebilirsiniz. Antrenman takibi konusunda da yine diğer Huawei saatlerde olduğu gibi çok kapsamlı şekilde pek çok antrenman çeşidiyle yüzün üzerine aslında takibini de gerçekleştirebiliyorsunuz. Burada zaten çok başarılı, çok detaylı ölçümler yaptığını söyleyebilirim. Mesela dışarı çıkıyorsunuz, bir yürüyüş gerçekleştiriyorsunuz. Yürüyüşün haritalı şekilde ne kadar yükseldiniz, ne kadar alçaldınız, hatta size bir klip oluşturuyor ve bunu da sosyal medya hesabınızda mesela anı olarak paylaşabiliyorsunuz. Böyle güzel özellikleri de bulunuyor. Gelelim biraz da sağlık tarafına. Tansiyondan bahsettik ama sadece tansiyonla kalmıyor. Daha pek çok özelliğe de sahip. Nabzınızı ölçebiliyor. E, kandaki oksijen değerini ölçebiliyor. Uyku takibi yapabiliyor. Stres ölçümü yapabiliyor. Cilt sıcaklığınızı ölçebiliyor. E K G ölçümü var. E K G için de şuradaki tuşa basılı tutarak, parmağınızı yaslayarak aslında elektrokardiyografi ölçümünü de gerçekleştirebiliyorsunuz. Ve son olarak da tabii tansiyon ölçümünü gerçekleştiriyor. Tansiyon ölçümü de dediğim gibi buradaki yastığı şişiriyor ve böylelikle çok isabetli ölçümler gerçekleştirebiliyor. Yani normal bir tansiyon ölçüm cihazından farkı olmadan bunu gerçekleştirebiliyor. Kolunuzda sürekli rahat takabildiğiniz kırk gramlık bir saatten bahsediyoruz. Gövde ağırlığı kırk gram, kayışıyla birlikte belki altmış gram. Dolayısıyla böyle bir şeyi gerçekleştirmesi çok başarılı, çok kullanışlı bir özellik. yirmi dört saat çeşitli periyotlarla ölçümleri takip edebiliyorsunuz. Ee, anında çok kısa sürede aslında ölçümü İstediğiniz her an yapabiliyorsunuz. Burada sağlık konusu, e, tansiyon da çok önemli bir e, sağlık e, durumu bence. Dolayısıyla hani burada tansiyon hastalarının daha da iyi bir e, değerlendirme yapabileceğini düşünüyorum. Öyleyse gelin birlikte tansiyon nasıl ölçüyoruz ona bir bakalım. Öncelikle bu alt taraftaki tuşa bastım ve daha sonra ölçüm sayfası geldi. Ölçüm yap diyorum ve elimi şu şekilde tarif ettiği gibi kalbime doğru koyuyorum. Göğsüme doğru daha doğrusu. Ve bekliyorum. Aslında konuşmamam lazım ama şu anda ben konuşuyorum. Bir yandan da şu anda yastığı şişirmeye başladı. Ciddi manada sıkıştırıyor bu arada. İlk kullandığınızda şaşırıyorsunuz. Ya nasıl yapabiliyor bu kadar basıncı, nasıl e, pompalayabiliyor kendi ufacık motoruyla, ama gerçekten iyi yapıyor. Şimdi nabzımı çok iyi hissediyorum. Şu an durduruyor galiba. Çok ciddi basınç var. Evet, ölçümü tamamladı. on üçe sekiz çıktı. seksen birde nabzım var. seksen iki. Hani şöyle size de göstereyim. Tabii biraz yüksek çıkmış olabilir. Şu anda heyecanla yaptım. Biraz konuşuyorum da sizinle. Doğru ölçmemiş olabilir. Ee, hatta hemen size şöyle uygulamadan da göstereyim. Bakın yeni tansiyon kaydı mevcut diye telefona da geldi. Hemen üzerine tıklıyorum. Ve burada örneği bana gösteriyor. Bakın şu şekilde göstereyim. Gün, hafta, ay şeklinde daha detaylı ölçümleri de analiz edebiliyoruz. Yani düzenli ölçümlerinizi takip edebiliyorsunuz. İyileşme sürecinizi mesela bu şekilde takip edebilirsiniz. Alt tarafta yer alan ölçüm planına bastığımda ise buradan takvim oluşturarak, bir program oluşturarak düzenli ölçümleri de saat kolunuzda olduğu sürece kendisi otomatik yapacak. Biraz da pil performansından bahsedeyim. Huawei'nin akıllı saatleri zaten uzun pil ömürleriyle dikkat çekiyor. Bu akıllı saatte altı güne varan bir pil performansına sahip. Elbette bu tansiyon ölçüm fonksiyonunu ne kadar sık kullandığınız, sürekli açık ekran özelliğini nasıl, ne kadar sık kullandığınız gibi farklı farklı ayarlarla, aslında sebeplerle bu gün sayısı biraz daha aşağılara gidebilir veya biraz daha uzayabilir. Dolayısıyla günün sonuna baktığımızda hızlı şarj adaptörü de çıkıyor zaten beraberinde, kablosuz şekilde arka tarafına manyetik olarak oturuyor ve böylelikle çok hızlı şekilde de zaten şarj ediyorsunuz. Yani özetleyecek olursak şarj konusunda problem yaşatacak bir akıllı saat olmadığını gönül rahatlığıyla söyleyebilirim. Biraz da uygulamasından bahsedeyim. Huawei Sağlık Avrupa olarak geçen yeni bir uygulama çıktı ve bu uygulama üzerinden eşleştirmesini zaten çok kolay yapıyorsunuz. Telefonunuza indiriyorsunuz. iOS ise App Store'a giriyorsunuz. Ee, Huawei Sağlık yazdığınızda çıkan uygulamayı indirip kurulumu tamamlayabiliyorsunuz.
Aynı zamanda Android tarafında da App Gallery, Huawei'nin App Gallery uygulamasını indirip oradaki mağaza üzerinden direkt bunu da kolayca indirebilirsiniz. Zaten Huawei telefonlarda App Gallery yüklü olarak geliyor. O şekilde de yapabilirsiniz. Yani e, uygulamayı indirdikten sonra kurulumunu, bağlantısını yapmak da çok kolay. Dediğim gibi iOS cihazlarla da uyumlu çalışıyor. E, telefon görüşmeleri yapabilirsiniz, bildirimlerinizi alabilirsiniz. Gerçekten çok iyi bir deneyim sunduğunu söyleyebilirim. Ve zaten rakipsiz bir özelliği de var bu saatin. Dolayısıyla hedef kitlesi belki niş bir hedef kitle olarak kalabiliyor. Ama burada ben Huawei'yi böyle niş ürünlerle de cesurca davranmasını da tebrik ediyorum. Çünkü genelde markalar ne yapar? En çok tercih edilen şeyleri yaparlar. Ama burada tansiyon gibi her kullanıcıyı cezbetmeyecek bir özelliği aslında bir saatine koyup bunu da aslında ihtiyacı olan kullanıcılara sunması bence çok önemli. Dolayısıyla hedefine yönelik çok başarılı bir cihaz olduğunu söyleyebilirim. Lütfen siz de merak ettiklerinizi, düşüncelerinizi paylaşmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler. Açıklama kısmına ben linkini de bırakacağım. Oradan da güncel fiyat bilgisine ulaşabilir veya satın almak isterseniz yine onu da gerçekleştirebilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler. Başka videoda görüşünceye dek hoşça kalın.